Memleket Partisi ile başlayan Memleket Partisi görevlendirmemiz Mart ayından bugüne kadar gelinen süreçte dün genel merkezde son bulmuştur. Bizzat ilçenin kurulumunda özveriyle çalışan samimi dostlarıma memleket diyerek yola çıkan genel başkanlarına inanan yol arkadaşlarıma yapılan tahammülsüz saldırılardan dolayı Tekirdağ İl Yönetim Kurulu Çerkezköy ilçe yöneticilerime yapılan hakaretler ve başkanlığının ve il başkanlığının çalışmalara engel olması ortadadır. <clears throat> Çerkezköy ilçe örgütü olarak çalışmaları Türkiye genelinde takdir gören bir ilçeyi çalışmaya, çalışmamaya ve sindirme siyasetiyle bu noktaya getiren il başkanlığının başarısızlığının sermayesi olan adaletsiz yönetimi ile baş başa bırakmaktayız. Çerkezköy İlçe Başkanı olarak ekibimi ile çıktığım bu onurlu mücadeleye yine ekibim çalışma arkadaşlarımın kararı ile üyelerin takdiriyle Ankara'da son bulmuştur. Genel Başkan Muharrem İnce'nin biz yola çıktık diyerek başlatmış olduğu partileşme süreci maalesef ki ülke siyasetine kap götür bende kalan benimdir mantığı ile ivme alması gayri ihtiyari ben ve ekibim arkadaşlarımın onurunu kırmış, yaralamıştır. 26.04.2021 dün genel merkez ziyaretimde son noktayı koymak kaydı ile Genel Başkan tarafından söylenen söz tam anlamıyla ezici ve anlamsızdır. Şu sözü söylemiştir Genel Başkan arkadaşlar. Az sabır edin, CHP koltuğunu alacağım. Bu söylemin ardından sahte yüzler ve sahte beyanatlar ile ülkem siyasetine darbe vurmak ile kalmayan Genel Başkanlık sultası ve sözde demokrasi Memleket Partisi içinde maalesef ki devam etmektedir. Genel merkezde yapılan toplantıda Türkiye Cumhuriyeti'nin genç bir ferdi olan ben Ali Çalışkan bizzatihi kalkıp parti rozetimi ve ilçe teşkilatı anahtarlarımı itibarım gereği Genel Başkan ve CHP'den kalan hala devam eden güçlü sekreter yapısına teslim etmişimdir. Bizzat Muharrem İnce'nin kendisine teslim ettim makamında. Diğer partilerin arka bahçesi olmak ile tabela partisi olarak kalacak olan Memleket Partisi'nden yönetim kurulu arkadaşlarım, örgütlenmeden sorumlu ilçe başkan yardımcım Bediran Tanıyan ile katıldığım toplantıdan kalkarak genel merkezi terk etmiş ve genel başkana şu ifadeleri bulunmuşumdur.
Yazık ki inanan insanların emekleri yine elinize yüzünüze bulaştı. Kirli siyaset onurlu insanların üzerinden yapmaktansa sizlerin partisinden ayrılıyorum. Trakya'yı arka bahçesi olarak gören genel başkan ve sulta memurları Tekirdağ gereken cevabı verecektir. Ankara'dan yola çıkmam ile medyaya servis edilen haberler görevden alındığı haberleri asılsız, gerçeksizdir. Siyaseti bilmeyen il başkanı görevden aldım nidaları atmaya, kendi çalıp kendi söylemeye devam etmektedir. Başka partinin sultası altında kurulan Memleket Partisi görevimiz kendi isteğim ve örgütüm ile son bulmuştur. Bizim ayrılma sebebinin asıl nedeni il başkanının başarısız olmasıdır. İl başkanına çalışalım, üretelim, Çerkezköy'de Muharrem İnce ile Memleket Partisi'ni bir araya getirelim dememizdir. Bunun yanı sıra defalarca ilçe toplantılarımıza çağırıp gelmemesidir. Basın ziyaretleri yapalım, İl başkanımız olarak gelin, basınla sizi tanıştıralım dememizin sebebidir. İlk basın toplantısını Çerkezköy İlçe Başkanlığı olarak ve yönetim kurulu arkadaşlarımın ciddi desteğiyle hazırlayıp sunduğumuz ilk basın toplantımıza gölge düşürerek bugün oy verdiğim Hayrabolu Disiplin Kurulu üyesi Harun Yılmaz'ı boş kağıtlara, ilçe başkanlarına ve yönetim kurullarına imza toplamasıdır. Basın açıklamamızda yapılan gizlidir bu. Bunu yapmışlar, sonradan haberimiz oldu. Ramazan'da iftar verdik geçen gün Tokaçin'de restoranda. Yine il yönetim kurulu arkadaşlarımız, ilçe yönetim kurulu arkadaşlarımız ve diğer taraftan maddi manevi yanımızda olan tüm arkadaşlarımızla katılım sağladık. Çerkezköy ilçesi olarak sosyal medyadan sorumlu arkadaşım Kübra Özer ve ilçe sekreterim Funda Özer tarafından il başkanlığına mesaj iletilmiştir. İftarımız vardır, buyurun gelin. İftarımız gölgelendiği gibi iftarımıza katılmama için önemce sarf etmişlerdir. İlçe başkanlarını göndermemişlerdir. İl yönetim kurulu üyelerini göndermemişlerdir. Bunları saymakla bitmez. Daha çok farklı olaylar da var. Bunları anlatmak istemiyoruz. Bunlar parti içi namustur. Tamam, biz partiden ayrılıyoruz. Biz genel başkanı da seviyorduk. Fakat genel başkanın dünkü az önce söylediğim az sabredin CHP'yi ele geçireceğim söylemi bizleri yıkmıştır. İl başkanıyla devam edeceksiniz. İl başkanıyla çalışmalarınız sürecektir demesi bizi incitmiştir. Biz il başkanıyla çalışmayacağımızı beyan ettik.
O da kapıyı gösterdi. Ben de kalktım, rozetimi ve anahtarlarını teslim ettim. Bedran Başkanımla birlikteydik Ankara'da. Çıktık. Allah yollarını muvaffak eylesin. İl başkanı buradadır. Örgütün de üçte biri, hatta üçte birinden fazlası istifa etmiştir. En güçlü ilçe olarak medyanın da gündeminde olan Çerkezköy ilçesi görevi dün itibariyle bırakmıştır. İl saymanı İlmiye Terzi, kurultay delegesi görevinden istifaya zorlanmış, kendi isteğiyle bugün istifa etmiştir. İl Eğitim Sekreteri, kurultay delegesi, Kurucular Kurul üyesi Gaye Çolakoğlu, sultacılar tarafından disipline verilmeye kalkmış, kendi isteğiyle bugün istifa etmiştir. İl Başkan Yardımcısı, kurultay delegesi Serdar Gelgeç, onurlu mücadelesi sonucu istifa etmiştir. İl Yönetim Kurul, Kurucular Kurulu değerli öğretmenim Cengiz Balcı istifa etmiştir. Saraydadır kendisi. İl Yönetim Kurul üyesi, Kurucular Kurul üyesi Taner Ağan istifa etmiştir. İl Yönetim Kurul, Kurucular Kurul üyesi Cansu Yazıcı istifa etmiştir. İl Yönetim Kurul, Kurucular Kurul üyesi Metin Demirtaş istifa etmiştir. İl Yönetim Kurulu, Kurultay Delegesi, Kurucular Kurulu üyesi Ekrem Can istifa etmiştir. Hayrabolu İlçe Yönetim Kurulu üyeleri istifa etmiştir. Hayrabolu İlçe Başkanı Tufan Türker istifa etmiştir. Değerli Çerkezköy üyelerimden 80 kişi bugün istifa etmiştir. Süleymanpaşa Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyelerinden 8 kişi istifa etmiştir. İsimlerini tam bilmediğim için isimlerini söyleyemiyorum arkadaşlarım. Tekirdağ Merkez İl üyelerinden 23 kişi istifa etmiştir. İlçe Başkan Yardımcım Bediran Tanıyan bugün istifa etmiştir. İlçe Başkan Yardımcım Taceddin Çiftçi bugün istifa etmiştir. İlçe Başkan Yardımcım Erkan Başkan bugün istifa etmiştir. İlçe Başkan Yardımcım İdris Turan bugün istifa etmiştir. İlçe Sekreterim Funda Özer bugün istifa etmiştir. İlçe Eğitim Sekreterim Emirhan İğdeli, İlçe Yönetim Kurulu üyelerim Hasan Çelikkaya istifa etmiştir. İlçe Hukuk İşleri Başkan Yardımcım Fırat Aydınlı avukat arkadaşımız bugün istifa etmiştir. İlçe Sosyal Medya Sorumlum Kübra Özer istifa etmiştir. Tezcan Çalışkan, Reis Atay, Fatih Aktaş, Umut Kel, Tamer Barım ve mahalle temsilcilerim bugün istifa etmiştir. Saray üyelerinden Öner Atasoy bugün istifa etmiştir. Kapaklı üyelerinden Ömer Sefiloğlu yarın istifa edecektir. Başarısız yapılar yıkılmaya mahkum olduğu gibi yalnız kalmaya da mahkumdurlar. Değerli basın mensupları, istifa bildirgemizi okuduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım cevaplamaya hazırız.